Herhangi bir şekilde iktirebilir. Öldürüyor. Kandırdım falan diyor. <laughs> Kandırmayın. Tamam mı? <laughs> Hep dayak olmaz, biraz gülelim. Değil mi? Bak. Oynuyorum. Adama müdahale ederken ayaklarımı kullanıyorum. Yani neyi öğreniyorum? Sadece bana vurduğunda kaçmasını değil, yer değiştirirken de bunları kullanıyorum. Demek ki zamanla birçok şeye yarıyor. O yüzden önce kas disiplini kazanmanız lazım. Devam edelim. Vereceksen demek ki böyle dururken olmuyor bu işler. Biz çalıştığımız için böyle sap gibi duruyoruz arkadaşlar. O yüzden bazı arkadaşlar yoruma yazıyor. Adam öyle bekler mi? Adam öyle beklese herkesi döveriz. Yani dövebiliriz, döveriz demek mesela dövmeyiz yani herkesi dövebiliriz, dünyayı fethederiz. O yüzden öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani kimse salak salak durmuyor. Yani o soruyu sormanız bile zeka seviyesinin ne kadar aşağıda olduğunu gösterir. Bu bir ders. İktirilmişseniz iktirebilirsiniz. İktirilmişsinizdir. Sağ elinle sol omuzundan sertçe iktir. Buna böyle tepki verirseniz tabii ki dönmezsiniz. Ama bunu fark etmişseniz zaten tepki verirsiniz. Yani fark etmişsiniz. Fark etmemişseniz iktir ne oluyor, iktir ne oluyor lan dersin, bir dengen bozulur, geri gidersin. Dolayısıyla yani iktirilmişseniz gitmişsinizdir. Sonrasında bir teknik yaparsınız. Ama iktirdiği anda eğer bunu fark ederseniz müdahale edebilirsiniz. Bizim ne anlatmak istediğimizi iyi anlayın. Yani seni iktirdi ama fark etmedin. Yani anlık konuşuyordun lan falan da lap diye koydu bak. O bana geleceğim diye beklerken yapacağımı beklemediği için vücudu ne oldu? Döndü. Yani doğal bir şey yapmış olduk. Yani ne demek istediğimi anlayın diye aniden davrandım. Kaldır yumruğunu, sık yumruğunu. Şimdi yumruk kolunun en dışında, sıkı dur. Nereden basarsanız basın oraya doğru komple yönlenir. Ama bunu buradan yapın, yönlenmez. Yani çok küçük yönlenir. Niye? Bütüne daha yakın indirebiliriz. Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda sizlere sokakta ansızın gelişen iktirme hareketleriyle ilgili hem bir altyapı eğitimi hem de altyapının devamında gelişen teknik refleksi, teknik göstererek anlatmaya çalışacağız. Tabii biraz karmaşık <laughs> gelmiş olabilir ama normalde ders almaya gelseniz aslında o saydığım sıralamaya göre ders almanız lazım. Ama videolarda bunları ne kadar uzun da çeksek çok detaylı veremediğimiz için olabildiğince 10 dakika 15 dakikaya sığdırmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Tamam mı?
İnsanlar sizi böyle itebilir, aynı eliyle buradan itebilir, gelip ortadan itebilir. Aynı şeyi sol eliyle de ters yönden aynı şekilde yapabilir. Tabii bunu suratınıza da yapabilir. Gelip ne diyorsun lan sen falan lap diye bir tane vurabilir, iktirebilir. Şimdi konumuz surat değil. O farklı bir konu. Ama şunu da söyleyeyim. İktirilmişseniz iktirebilirsiniz. İktirilmişsinizdir. Yani iktirilmişseniz gitmişsinizdir. Sonrasında bir teknik yaparsınız. Ama iktirdiği anda eğer bunu fark ederseniz müdahale edebilirsiniz. Anlıktır. Hani burada duruyoruz. Herhangi bir şekilde iktirebilir. İktirtmeden de müdahale edebilirsiniz. Ama ne dedim? Artık iktirmiş. Yani eylem gerçekleşmiş, gitmişsin. Eylem gerçekleşmiş. Sonrasına teknik yaparsın. Yani sihirbaz değiliz özetle. Şimdi biz şunu çalışacağız. Bunları kısaca bir unutun. Önce iktirildiğinizde vücudunuzun vereceği reaksiyonu doğru kullanmayı öğrenmelisiniz. Merkezden iki elle ya da tek elle iktirilmekten bahsetmiyorum. Göğüs ya da biraz daha omuzlara doğru, yani vücudu kısmen döndüren açılarla alakalı. Göğüslere, ortaya değil, göğüslere de gelen bir darbe vücudunuzu çok sağa sola döndürmez. Daha çok geri iter sizi. Kalın ve sert bölgelerde sağdan da soldan da bir vuruş gelse, yani iktirme babında bir vuruş gelse vücudun bütünü hareket eder çünkü kemikler bütün, oynar değil. Ama omuz başları için aynı şeyi söyleyemeyiz. Ne? Vücudun en dışında. Yani şunun gibi kaldır yumruğunu, sık yumruğunu. Şimdi yumruk kolunun en dışında, sıkı dur. Nereden basarsanız basın oraya doğru komple yönlenir. Ama bunu buradan yapın, yönlenmez. Yani çok küçük yönlenir. Niye? Bütüne daha yakın indirebilirsin. Dolayısıyla bütüne yakın, yani bütünün en dışı, yumruk başı gibi. Mantık bu. Dolayısıyla sağ ya da sol omuz fark etmeksizin çapraz iktirmiş de olabilir, önemli değil. Gelen vuruşlar sizin vücudunuzu o anki verdiğiniz refleksin sertliğine, yumuşaklığına göre döndürebilir, döndürmemiş olabilir. Şöyle bir örnek verelim. Sağ elinle sol omuzundan sertçe iktir. Buna böyle tepki verirseniz tabii ki dönmezsiniz. Ama Bunu fark etmişseniz zaten tepki verirsiniz. Yani fark etmişsiniz. Fark etmemişseniz iktir ne oluyor, iktir ne oluyor lan dersin, bir dengen bozulur, geri gidersin. Dolayısıyla bizim ne anlatmak istediğimizi iyi anlayın. Yani seni iktirdi ama fark etmedin. Yani anlık konuşuyordun lan falan da lap diye koydu bak. O bana geleceğim diye beklerken yapacağımı beklemediği için vücudu ne oldu? Döndü. Yani doğal bir şey yapmış olduk. Yani ne demek istediğimi anlayın diye aniden davrandım. Dolayısıyla doğal olan hareketlerde artık eylem, doğal olan hareketler demeyelim, her hareket doğaldır zaten. Farkında olmadan gerçekleşen hareketlerde eylem gerçekleşmiş, bir eylem oluşmuş. Bu konu üzerinden konuşuyorum. Eylem artık oluşmuş, sonrası için bir şey yaparsın. Buraya kadar umarım her şey netleşmiştir. Çünkü bazı arkadaşlar bizi Süpermen zannediyor ya da kendini. O yüzden böyle saçmalıyorlar. Hocam beni iktiremezler falan. Neyse. Şimdi konumuz şu. Bu anlattıklarımın hepsini anladıysanız konumuz biri bizi düz olarak ya da çapraz olarak omuz başlarına ya da biraz yakınından, yani fix yapılan bu iktirme eylemiyle iktirirse bizim refleksimiz ne olmalı? Şimdi bunu bir çalışmak için anlamak lazım. Refleks şu olmalı. Rahatız, karşı tartışıyoruz. Tabii bunun çok öncesi var. Oraya çok girip zaman kaybetmek istemiyorum. Biraz geri gider misin paşam? Ortalayalım. Yani adam sizi iktirecekse, ha ne haber ya birader lan deyip böyle gelip bir anda iktirmezsem ne var? Bunun öncesi var değil mi? Tartışıyoruz lan o falan filan. İnsanların eli kolu büyüyor, hareketler büyüyor. Karşındaki de ha iktirecek lan beni falan diye salak salak beklemiyorsun. Değil mi? Karşında biri varsa o hani tepki verirsin. Vücudun hazır olup psiko bir şey yapacak diye vurmak istersin. Kaçarsın, saklanırsın. Yani tepki verirsin. Tepki vereceksen demek ki böyle dururken olmuyor bu işler. Biz çalıştığımız için böyle sap gibi duruyoruz arkadaşlar. O yüzden bazı arkadaşlar yoruma yazıyor. Adam öyle bekler mi? Adam öyle beklese herkesi döveriz. Yani dövebiliriz, döveriz demek mesela dövmeyiz yani herkesi dövebiliriz, dünyayı fethederiz. O yüzden öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani kimse salak salak durmuyor. Yani o soruyu sormanız bile zeka seviyesinin ne kadar aşağı olduğunu gösterir. Bu bir ders, bir çalışma, işin mantığını anlamaya çalışın. Şimdi, ha bir de son bir dipnot. Adam hareket halindeyken ben size teknikleri göstereceğim ileriki videolarda. Tepki verdiğinde, karşılık verdiğinde ne olduğunu göstereceğim ama ne kadar uzun sürede yaşarlar ondan <laughs> şüpheliyim. Tabii asistanlarım için demiyorum bunu ama sokakta siz biri size müdahale ettiğinde, siz O gerçek kavgada gerçekten donanımlı birisi iseniz teknik müdahalelere girdiğiniz anda kişinin sertliği, agresifliği, o an nasıl vurmaya çalıştığı, anlatabildim mi? Bunların hepsi bir malzeme ve malzeme karıştığında ortaya bir şey çıkıyor. Ve bu çıkan şey sonuç ne? Kırılmıştır, kırılmışsınızdır, ölmüştür, ölmüşsünüzdür, hiçbir şey olmamış da olabilir. Yani bu sonucu bilemezsiniz. Dolayısıyla sonucunu bilmediğiniz bir şeyi önce refleksini öğrenmeniz lazım ki öğrenirken ufak tefek can yanmaları, biraz böyle deneme yanılmalar, doğruyu bulduğunuzda ha o zaman evet adam ölüyormuş ya da atıyorum adama bir şey olmuyormuş diyebileceğiniz bir done ortaya çıksın. Biraz uzun konuştum ama maalesef işin gerçeği bu. Gelelim refleks çalışmasına. Ne refleksi? Yönlenme ve yönlendirme refleksi. Şimdi önce böyle sap gibi duruyoruz. O yoruma yazan arkadaşların yazdığı gibi. Bildiğiniz sap gibi duruyoruz böyle. Bir kol mesafesindeyiz arkadaşlar. Şimdi karşımdaki arkadaşım dönme refleksini çalıştırıyorum. Nasıl çalıştırıyorum? Bildiğin itiyorum bunu. Ama öyle öküz gibi değil. Normal yani vuruyorum. Kural 1. Çalışırken, tam şimdi o ben anlattığım için yere bakıyor ama rakibinize yani çalışma arkadaşınıza, partnerinize bakın. Göz göze çok bakamıyorsanız, bazı insanlarda bu olabilir. Yaklaşık birazcık. Göğüs hizasına bakabilirsiniz gibi. Ya da omuz başlarına bakabilirsiniz ama yüzünüz burada olsun. Yani döndüğünüz yere doğru bakmayın çünkü şimdi kavgada sert geleceği için döndüğün yere doğru bakarsan kabak gibi arkaya düşersin. Yani vücudun dönüşünle beraber kafan o dengeyi ivmenin geliş değil gidiş yönüne, yani dönüş yönüne ivmeyi destekler ve küt diye düşebilirsin. O yüzden bu. Buradasın. Yani iktir beni. Bu. Yani vücudunuz şu tepkiyi verecek. Buradan vurdu diyelim. Buradan vurduğunda 1, 2. Buradan vurduğunda 1, bu yok, bu olacak. Ve 2. Yani bu. 2, 1, 2. Şimdi bunu yaparken ayaklar var ya, ayaklar. Gel. Çok değil. Seni vurduğunda kal orada. Sağ tarafa dönüyorsanız yükünüzü, bu merkezi yükünüzü sağ, öyle kalsan, sağ tarafa dönüyorsanız biraz sola bırakacaksın ki, biraz sola hafif ama bırakacaksın ki sağ ayak da bedene ayak uydursun ve birazcık açılsın. Neden? Eğer açılmazsa böyle yaparsanız böyle kazık gibi çarparsınız. Umarım anlatabilmişimdir. O yüzden vücudu rahat ama gevşek bırakmayacaksın. Yani şunu da yapmaman lazım. Böyle jöle gibi değil. <laughs> Öyle olmayacağız. Birilerini görüyorum ben. Videolar çekmişler. Adam şunu yapıyor. Dön bana. Yavaş yapacağım. Sen de yavaş vur ki anlaşılsın. Yemin ediyorum bu videoyu gördüm. Vur.
Bu ne ya? Yani yemin ediyorum oryantal yapan bir kadın, ben de iyi kırıttım gerçi ama oryantal yapan bir kadın, bir hanımefendi bu kadar iyi kırıtamaz herhalde. Yani saçma sapan teknikler var. Evet, vücut gelen darbeyi absorbe, öyle deriz. Absorbe edecek ama bokunu çıkarmayacaksınız arkadaşlar. Hani öyle, yani siz bir Bruce Lee, bir Jackie Chan, yani Kung Fu çalıştırdığım için söylüyorum o örnekleri. Van Damme'ı fark etmez. Böyle hareketler yaparken göremezsiniz. Wushu Kung Fu'da, özür dilerim, düzeltiyorum. Shaolin Kung Fu'da görürsünüz. Yok yılan stili, yok maymun stili falan. Tamam da adam hayvanları anlatan bir stil yaptığı zaman bunu yapıyor da dövüşürken o kadar yapmıyor. Sadece onun egzersizini yaparken onun kıvraklığını kazanmak amacıyla yapıyor. Wing Chun'da bunu biz de yapıyoruz. Ama öyle hayvan stili gibi değil. Zaten Wing Chun bir hayvan stilidir burada. Turna ile yılanın dövüş sisteminden çıkmıştır. Ama tabii o kadar kıvrak stiller çalışır gibi çalışmıyoruz. Özetle konuya geri dönelim. Neymiş? Kırıtmıyormuşuz arkadaşlar. Rahat. Darbe sağdan geldiyse aynen yükün %20-25'ini sol dize hafif bırakıyoruz. Ama böyle arkaya bırakır gibi çömmüyoruz. Tamam mı? Hafif bırakıyoruz ki bu kadar bak. Ve dizime müsaade ediyorum. Neyine? Bu tarafa döneceğim ya. Dönerken bu dizi böyle kasıp bırakmıyorum. Hafif ağırlık bırakırken bu dizime de diyorum ki sen de biraz dön. İvmelenmeyi al ama sol ayak yere sabit. Bak sol ayağımda şunu göremezsiniz. Onu sağ ayak ve diz destekleyecek bu. Orijinalde böyle karşıdan gösterirsek şöyle yapalım Wing Chun duruşunda ya da kafanız karışır. Rahat duralım. 1 ve 2. Bak 45 derece sol göğsüm seni gösteriyor. Bu değil. Bu 90. Yani 90 dönüm kafam burayı göstermiyor. Bak. Bu. Burayı gösteriyor. Bu burayı gösteriyor. Detaydır bu. Yani şu değil. Armut gibi böyle dönülmeyecek. Döndüm ya. Bu olacak. Peki sola dönerken işte orada %30'a yakın, yani %25, %35 arası bir ağırlık dengesini sağ bacak emecek, yani absorbe edecek. Bunu absorbe edebilmen için bunu yapmak zorundasın. Süspansiyon gibi yapıp hafif bırakacağım ama bu değil. Böyle çöküp sonra harmandalıya kalkmayın. Yani o yüzden şu rahat duruyorum. Rahat bak. 1 ve 2. 1, 2. Bak bu kadar. Çökme payı maksimum 3-4 santim ha. Şu değil. Böyle değil. Ha bak. Bu. Bak çok kısa.
Bak bu kadar. Tabi bunu ben buradan anlatıyorum, çocuk oyuncağı gibi geliyor belki. Belki o ne olacak ya çok kolay falan dediniz, eminim demişsinizdir. Ama deneyin, hadi lan falan deyip bırakırsınız. Muhtemelen birçoğunuz yapamayacak. Yanlış anlamayın bunu da çünkü zor. Kolay değil. Biz de ilk başta yaparken lan bundan teknik mi olur diyorduk ama sonra dövüşürken bir baktık ki en çok bu işimize yarıyor. Yani iktir beni. Bak. Oynuyorum. Adama müdahale ederken ayaklarımı kullanıyorum. Yani neyi öğreniyorum? Sadece bana vurduğunda kaçmasını değil, yer değiştirirken de bunları kullanıyorum. Demek ki zamanla birçok şeye yarıyor. O yüzden önce kas disiplini kazanmanız lazım. Devam edelim. Nasıl yapıyorduk? Buradayız. Böyle el pençe divan durmaya gerek yok. Rahat durun, tamam mı? Rahat durun. Hiç kasmayın kendinizi. Bak buradan. Geriye. Bir de gösterin birbirinize. Çalışıyorsunuz. Böyle yapın. Falan diye böyle yapanlar da var. Bana videolar geliyor. Hocam kandırdım yapamadım falan diye. Kandırmayın, çalışın. Adam gibi çalışın. <laughs> Çalışmıyorsanız kandırmayın. Buna duruyor duruyor. Kandırdım falan diye. <laughs> Kandırmayın. Tamam mı? <laughs> Hep dayak olmaz, biraz gülelim. Değil mi? Ay, ay. Bir daha yapıyorum arkadaşlar. Bir. Ha bir de vurmadan gitmeyin. Aferin. <laughs> Az önce öyle yaptı da kaçırdım o arayı. Tam böyle vuruyordum, biliyor ya, hop atıyor kendini. Onu yapmayın. Yani böyle duruyorsunuz, çalışın normal. Bekleme. <laughs> Acaba yer yedirir mi hoca falan diye. Az seni gidi. Hadi bakayım. Videodan önce çalışırken iyi yedin değil mi? Ha, geliyor acaba, gel buraya gel. İşte böyle kandırmayın. Hani sonra kandırın, sonra. Ama en az 200-300 tekrar, yani 3-5 gün. Belki 1000 tekrardan sonra vücut biraz alışsın. Sonra arada numara yapın. Ama böyle saçma salak kandırma değil. Yani durun. Yapıyormuş gibi yapın. O an yapmayın. Acaba hani o refleks oturur mu? O tepkiyi vücut verecek mi? Anlatabildim mi? Baştan bir 10-15 tekrar yaptınız. Mesela böyle yapıyoruz. Devam edelim biz. Neyse onu sonra anlatırım. Güzel. Bak nasıl absorbe ettiğine bak. Bir de bu disk kırıldığında bunu kasmayın. Bu da hafif kırık olacak. Ağırlık, vücut ağırlığınızın %70'ine yakını buraya. Şimdi bak az önce dedim ya %30'unu absorbe edeceksin diye. Sen yukarıdaki darbenin %30'unu absorbe ediyorsun. Buraya gelen darbeyi buraya indiriyorsun ama bunu da hafif kırık tutmayı ihmal etmiyorsun. Yoksa gene şöyle olursun. Bak şöyle dizimi görün diye yapıyorum. Böyle bir şey yok tabii. Şimdi bunu alıp kırıp kesip adamlara böyle bir şey öğretiyor demesin. Der ki bizim gerizekalılar. Aptal çok. Böyle değil, böyle kazık gibi değil. Bak. Biliyor musun? Bu.